Sesli kitap dinlemeye hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Reyhan Bölüm yirmi dokuz. Reyhan sabah namazında Murat'la birlikte kılmıştı namazını. Her şey bir yana namaz kılan bir eşi olması onu o kadar çok sevindirmişti ki. Murat işe geç gideceğini söylemişti. Uyumak istiyordu. Bir süre bekledi. Kalkmalıydı bugün. Kız evlendirecekti Reyhan. Murat'ın kollarından çıkmaya çalıştı ama kıpırdayamıyordu. Murat diye fısıldadı. Canım. Hı? Kalkmam lazım dediğinde Murat daha bir sıkı sarıldı kıza. Ama Mihriban, bugün nikah var. Murat karısının saçlarını öptü. Nikah akşama dedi uykulu bir sesle. Evet ama benim arkadaşımın yanında olmam lazım. Mihriban beni kahvaltıya bekliyor. Dün sabah öyle konuştuk biz onunla. Üf, bir sabahta karımla keyif yapamayacak mıyım? Belki... Ya ne diyeceğim? Bir hafta yok olalım mı? Ninem var dedi kız. Olsun, Serpil var onun yanında. Sonra dedem. İkisi de birbirlerine arkadaş oldular adeta. Dedem için memleketinden bir esinti nine. Ne güzel sohbet ediyorlar. Evet ama aması yok. Bir yer ayarlıyorum. Bana tabisin. İşlerin diye sordu kız. İşleri telafi etmek kolay dedi karısının gözlerine bakarak. Ama senin telafin yok. Yok elbette dedi kız gülümseyerek. Benim telafim yok. Bunu unutma. Öyleyse bu akşam nikahtan sonra biz de gidiyoruz. Ee, şey onlarla... Hayır, ikimiz, sadece ikimiz. Tamam o zaman dedi kız gülümseyerek. Ya ben baba olmak istiyorum. Reyhan kıpkırmızı olmuştu aniden. Hey, utanıyor mu benim karım?
Ya deme öyle şeyler. Sen anne olmak istemez misin? Bana bak yüzüme dediğinde Reyhan alt dudağını ısırarak kocasına baktı. İsterim elbette. E o zaman yeterince oyalandık bence. Karısının dudaklarına baktı. Şimdi olmaz. Mihriban'a gitmem lazım benim. Tamam, buna da tamam diyerek adam teslim oldu. Öpüp karısının kollarını gevşetti. Nerede kahvaltı yapacaksınız? Reyhan yataktan kalktı. Sen de gelsene dedi kocasına yalvarır gibi bakarak. Hmm, düşüneyim biraz. Olur. Reyhan uzanıp kocasının yanağından öptü. Hadi kalk derken üzerinden yorganı çekti. Ali, Mihriban'a ailesiyle ilgili gerçekleri bir an önce anlatmak istiyor. Bunu nasıl yapacağını bilmiyordu. Murat'ın babasının vefatı her şeyi ertelemişti. Bu akşam artık düğün vardı. Eline telefonu alıp Murat'ı aradı. Ali abi diyerek açtı Reyhan telefonu. Reyhan, Murat evde mi? Evet, banyodaydı. Arasın mı? Yo yo, gerek yok. Benim seninle konuşmam lazımdı. Sorun ne? Siz bugün Mihriban'la kahvaltı yapacaksınız ya. Evet. Murat da olsun diyecektim. Metin Bey. O da gelsin istiyorum. Mihriban'a anlatmalıyız bence. Sürekli babası sandığı adamı soruyor. Annesi sandığı kadını aramış dün. Neden? Bana söylemedi bunu dedi kız. Ulaşamamış tabii ki. Özledim diyor. Kardeşini, yani kardeşi sandığı Sunay'ı aramış. Onun da telefonu kapalıymış. Onları merak ediyor. Daha fazla zapt edemeyeceğiz sanırım. Hem inan kendimi suçlu hissediyorum. Aynen ben de ondan bir şey gizlemek çok zor. Ha bu arada Murat'la konuşmuştum, o da gelecek kahvaltıya dedi gülümseyerek. Aranızdaki sorunu hallettiniz mi diye sordu Murat. Konuştuk abi. Çok güzel. Sevindim buna dedi adam. Reyhan'ı kardeşi gibi seviyordu. Metin amcanın haberi var mı diye sordu kız. Var. Bu sabah namazında aradı adamcağız. Kızına kavuşmak istiyor. Allah o adamcağıza yardım etsin. Bir süre daha konuşup telefonu kapattılar. Ali miydi arayan diye sordu banyodan çıkan Murat. Evet derken kocasına sarıldı. Kokusunu içine çekti. Gitmesek mi diye bir teklifte bulundu Murat. Gidelim dedi Reyhan. Ali abi seni davet etmek için aramış. Mihriban'a her şeyi anlatalım kahvaltıda diyor. O anlatsın. Ben karıma başka şeyler anlatacağım dedi karısına daha bir sıkı sarılırken. Reyhan gülerek adamdan ayrıldı. Mihriban'ın bana ihtiyacı olacaktır. Ben onun yanında olmalıyım. Üf, haklısın. Hadi hazırlan da gidelim dedi pes ederken.
Ali ve Metin Bey onlardan önce gelmişti kahvaltı yapacakları yere. Murat yaklaşınca haber verecek Metin Bey dedi Ali. Yıllarca bir kızım olduğunu bilmeden yaşadım. Hayat zordu. Gülümün ihanet ettiğini düşünsem de hasreti vardı hep, dayanamadım. Şimdi kızımın hasreti. İnan oğlum, bu dayanılmaz bir şey. Ali üzüntüyle kafasını salladı. Babam olacak adamın kıpırdamadan yattığı odaya girdim sizin nişandan sonra. Sordum ona hiç ses çıkarmasa da. Beni anladı. Hem de çok iyi anladı. Ağladı biliyor musun? Gözlerinden yaş döküldü dedi dişlerini sıkarak. İçimdeki öfke o kadar büyük ki onu inan öldürmek istedim. Adam ağlıyordu. Gül. Gül, bir gül kadar narindi biliyor musun oğlum? Onun kocası, yari, yaren olacaktım. Olamadım. Onu dalından vahşice koparan ele engel olamadım. Onu iftira attılar. İnandım. Ben inandım. Aylarca kendimle konuştum. Hesap sormak istedim gülüme. Ölmüştü. Kara toprağa yar olmuştu. O sarmıştı onu. Kıskandım oğlum. Kıskandım o toprağı. Yarime yaren olduğu için. Bilirim o duyguyu diye fısıldadı Ali. Evet, bilirsin. Senin de eşin düğün günü öldürüldüğünü işittim. Ali başını salladı. O acı bu yürekten çıkmaz. Bunu da ben bilirim. Ali, kızım dediğinde Ali adamın sözünü kesti. Eşimin acısı yüreğimde yok desem biliyorum ki inanmayacaksınız. Siz bunu yaşayansınız. Kalbine götürdü elini. Burada Aslı'nın acısı varken oradan bir sevda filizlendi. Kalbimdeki ince sızıya teselli oldu kızınız. Eşimi hamuru olan toprağa vereli tam on yıl oldu. O gün bugün asla bir kadın benim için kadın olmadı. Aslı vardı hep. Onun hayali vardı benim için. Kızınız şu kurak gönlümü yeşertti. İnanın her ton var gönlümde. Metin Bey sessizce dinledi Ali'yi. Kızım bir ölüye kuma olmayacak değil mi diye sordu. Asla diyerek adamın sözünü kesti Ali. Asla böyle düşünmeyin. Aslı benim kollarımda öldü. Anladım dedi adam. Siz neden evlenmediniz? Evlenemedim diye cevap verdi Metin Bey. Olmadı. Ama ben senin gibi kadın görmedim diyemeyeceğim. Sadece ben bir gül görmedim. Nasip dedi Ali. Sen harika bir gençsin. Sana ve Murat'a borcumu nasıl öderim bilemiyorum.
Kendi adıma ve Murat'ın adına şunu diyebilirim. Kızınıza baba olun yeter. Adam çaresizce Ali'ye baktı. Baba olmak, bilmiyorum dedi omuzlarını silkelerken. İnan bilmiyorum. Nasıl baba olacağım? Bu akşam gelin olacak bir kızım var. Ben ona nasıl davranacağımı bile bilmiyorum. Ona bakarken inan içim titriyor. Babalık öğrenilmez ki diye cevap verdi Ali. Allah bir insana evlat verirken ona analık babalık vasıflarını da verir. Sizde de bu var. Metin Bey gülümsedi. Var mı sence diye sordu. Elbette var. Ali kendinden emindi. Bugün babası olduğumu öğrenecek ama sana gelin geliyor olacak. Doya doya sarılamayacağım bile. Yo yo öyle düşünmeyin. O babasının sevgisini hissedince doya doya sarılacaktır size. İnşallah derken Metin Bey, Ali önündeki çalan telefonuna baktı. Murat arıyor diyerek telefona cevap verdi. Murat, ben geldim kardeşim, bekliyorum diyerek telefonu kapattı. Gelmişler, sizi aradığım zaman gelirsiniz. Adam merhamet dilenen gözlerle bakıyordu damadına. Kızınızın harika bir kalbi var. Sizi de eminim çok sevecektir. Sadece ona zaman verin. Ali, bugün sence uygun mu? Kızının çok etkileneceğini düşünüyordu adam ve üzüleceğini. Yaşayıp göreceğiz dedi Ali adamla birlikte kalkarken. Sabırlı olun. Adam derin bir nefes aldı. Hayatımın ikinci en uzun saati olacak. Birincisi kızımı ilk görmeyi beklerkendi. Rabbim neylerse güzel eyler dedi gülümseyerek Ali. Metin Bey onların kendini göremeyeceği bir yere gitti. Ali de gelenleri karşılamak üzere kapıya çıktı. Mihriban arkadaşı ile kocasının arasının düzelmiş olduğunu görebiliyordu. Yol boyu ikisi de garip garip gülümsemişlerdi. Mihriban nedense bugün düğün olacağından olsa gerek sıkıntılıydı. Hazırlıklara başlamadan önce kahvaltı yapalım diye tutturmuştu Reyhan. İntikam alıyordu belki ondan. Mihriban gülümsedi. Reyhan'ın düğün günü onu zorla kahvaltıya götürmüştü. Götürmüştü ama Reyhan çok üzgündü. Mihriban öyle miydi? O mutluluktan bastığı yeri göremiyordu. Murat Ali'ye geldiklerini haber verirken aynadan Mihriban'a baktı, telefonunu kapattı. Seni saklayıp gelmedi mi desek Ali'ye diye sordu Mihriban'a. Aslında iyi olurdu değil mi Reyhan'ım?
Yazık Ali abiye dedikten sonra Ali abi bizimle olacaktı, biz onu saklayacaktık dedi. Can diye itiraz etti Mihriban. Ne Can ne? Yaptıklarını unutmadım dedi Reyhan sitemle. Ama sen idama gider gibiydin. Sana moral olsun istemiştim. Öyle bir şey vardı değil mi? Dedem çıldırmıştı. Ama zamanında gelmiştik. Düğün günü uygun değildi diye cevap verdi gene de Reyhan. Hah, bugün de benim düğün günüm var. Olmaz Mihriban. Ben karımın intikamını alırım dedi Murat. Hain abi dedi Mihriban. Ali kapının önünde onları bekliyordu. Murat Ali'yi işaret etti. İstersen geri dönelim. Hayır dedi Mihriban usulca. Dönmeyelim. Reyhan arkadaşına bakmak için geri döndü. Can, seni seviyorum dedi gülümseyerek. O arkadaşı ona elini uzattığında Mihriban kendisini hayata bağlayan arkadaşının elini sevgiyle tuttu. Ben de Can, ben de dedi kıza. Üçü neşeyle arabadan çıkıp Ali'nin yanına gittiklerinde Ali de onlara doğru geldi. Selam verirken önce elini Murat'a uzattı. Reyhan'a başı ile selam verdi. Mihriban'a uzattığı eli geri çevirmedi genç kız. İçeride mükemmel bir serpme kahvaltı vardı. Ben bildiğiniz gibi kurt gibi açım diyerek Murat oturdu hemen. Murat, farkında mısın derken Murat karısına baktı. Çoktan ağzına zeytin atmıştı bile. Neyin güzelim? Sen hep açsın. Doymuyorum ki güzelim dedi karısına göz kırparken. Reyhan utanarak sustu. Reyhan, senin kocan hep böyleydi. Aslında ben de fena yemem ama diyerek Ali açıkladı. Hastalık olmasın da yiyin. Sohbet ederken kahvaltılarına devam ettiler. Bir süre sonra Can, Şükran teyze tutuklanmış dedi Reyhan arkadaşına. Mihriban elindeki çatalı bıraktı. O işlerden mi? Mihriban, seninle konuşmamız lazım bizim diye söze başladı Murat. Konuşalım abi dedi Mihriban. Annem hapiste ama babam o nerede? Onun nerede olduğunu biliyorsanız lütfen söyleyin. Ali bilmiyoruz dedi ama babanı çok arattık. Ali de ben de ama yok. Sırra kadem bastı sanki. O bir yere gitmezdi ki dedi kız. Ha, onu anladık. Hatta ailesi. Ailesi yok ki diye cevap verdi şaşkınlıkla Mihriban. Var Mihriban. İsa Bey'in de Şükran Hanım'ın da ailesi var. Benim dedelerim ve ninelerim mi var? Mihriban, her ikisinin de ailesine ulaştık. Sen doğduğunda terk etmişler ailelerini. Neden diye sorarken kocaman açmıştı gözlerini kız.
İsa ve Şükran bir evde çalışıyorlarmış. Şükran temizlik, İsa da bahçeye bakıyormuş. Çalıştıkları evde bir hizmetçi kız daha varmış. Evinde bir de Metin isminde bir oğlu. Bu iki genç, yani Metin ve Gül ismindeki kız kaçarak ailelerinin izni olmadan evlenmiş diye anlatmaya başladı Murat. Tüm bunların benimle ilgisi ne? Murat tüm hikayeyi Mihriban'a yavaş yavaş anlattı. İşte o doğan bebek İsa ve Şükran'a verildi. Bu bir vahşet dedi Mihriban. Ben öyle bir çocuk görme derken sustu. Murat abi, sen ne demeye çalışıyorsun? Bana bunu neden anlattın? Açık konuş. Sana her şeyi açık açık anlattım dedi Murat. Anlattın ama bu çok saçma. İnanmak istemediği belliydi Mihriban'ın. Önce Reyhan'a baktı, sonra Ali'ye. Ali, sence de saçma değil mi? Değil diye cevap verdi sadece Ali. Sonra tekrar Reyhan'a döndü. Can! Gözünü kırptığında gözünden kocaman damlalar dökülmeye başlamıştı bile. Güzelim diyerek elini tuttu Ali kızın. Ben o insanların kızı olmadığı için seviniyorum. Onların kızı olduğunu bilerek sevdim seni ama... Ailem dedi güçlükle. Baban yaşıyor dedi Ali. Ve beni biliyor mu? Biliyor. Annem zavallı kadın derken hıçkırıklar içindeydi. Ali'nin kollarında biraz sakinleşince baban burada ve seni tekrar görmeyi çok arzu ediyor. Daha önce görmüştü demek ki. Nerede? Daha önce gördün mü? Ben de onu görmek isterim. Murat adama çoktan işareti vermişti kıza cevap vermeden. Metin Bey oturduğu masadan kalkıp yanlarına geldi. Me, Metin amca! Reyhan'a yalvaran gözlerle bakıyordu kız. Bir yandan da hızlıca ayağa kalkıyordu. Baban, Metin amca can dediğinde Reyhan, Mihriban adama doğru bir hamle yaptı. Tam karşısına gelince sustular. Önce birbirlerinin gözlerine baktılar. Metin Bey daha fazla dayanamayarak kızı kollarına aldı. Evlat kokusu burnunun direğini sızlatıyordu. Bu kadar güzel bir koku sadece evlatta olmalıydı. Reyhan babasının kollarındaki arkadaşına baktı ağlayarak. Murat kızın yanına gidip onu kollarıyla sıkıca sardı. İçine almak istedi onu o an için. İçine saklamak ve hayattaki eksiklerini ona vermek istedi. Canım diye fısıldadı kulağına. Bunu düşünmediği için kızdı kendine.
Bir, bir kerecik sarılabilseydim babama dedi hıçkırırken. Murat örtüsüne dokundurdu dudaklarını. Gidelim mi biz? I-ı, diyerek kalmak istediğini belirtti. Onu çok kıskandım ama onun için çok mutlu oldum. Murat kollarının arasında daha bir titreyen kadını sardı sıkıca. Senin anan da baban da benim diye fısıldadı kulağına. Ama önce yarinim, yareninim, sen benim ömrüm, ben senin aşığınım. Reyhan duyduğu kalp sesiyle aile olmayı, iki yüreğin bir olmasını hissetti o an. Sen, sen benim her şeyimsin. Can diyen sesle başını kocasının göğsünden kaldırdı. Mihriban gözleri yaşlı arkadaşına baktı. Can, bizim babamız, senin ve benim dedi ağlayarak. Reyhan kızım dedi Metin Bey. Sen Mihriban'a yoldaş olmuşsun, ben de sana baba olmaya geldim. Allah sizi bir daha ayırmasın. Çok sevindim Can dedi arkadaşına sarılırken. Biliyorum canım benim, biliyorum. Ama çok da kıskandım. Onu da biliyorum. Reyhan arkadaşının yüzünü avuçlarının arasına aldı. Sen Metin amcanın kızı olduğun için çok mutluyum dedi arkadaşına. Sen de benim kızımsın dedi Metin Bey. Sağ ol Metin amca. Murat Reyhan'ı kendine çekti. Murat abi, Ali, ben onları görmek istiyorum. İki adam birbirine baktı. Özellikle anne bildiğim o kadını, özellikle anne bildiğim o kadını biliyor musunuz? Ona emanet edildiğimi pek hissettirmedi bana. Hatta beni hep korudu, kolladı. Ama ona soracağım o kadar çok şey var ki. Tamam, ayarlayacağım bir görüşme dedi Murat. Ali'nin olur işaretini alınca. Babam, yani İsa babam. O da elinden geldiğince beni sevdi. Gerçi gitti ama o adam ortalıklarda yok dedi Ali. Metin Bey kızını kendisine çevirdi. Güzel kızım. Baba olmak ne demek bilmiyordum ama senin kokunu duyunca, seni o gün karşımda görünce, ben sana baba olurken anneni de anlatacağım. Onu anlatırken sana ana da olacağım. Ama onlarla konuşmam lazım dedi Mihriban. O kadar çok neden var ki kafamda. İzin verir misiniz kızımla biraz konuşalım dedi Metin Bey yanındakilere. Elbette diye cevapladı Ali. Siz buyurun diyerek ilerideki masayı gösterdi. Murat, biz devam edelim istersen. Reyhan pek iyi değil diye cevap verdi Murat. Yo yo kalalım diye itiraz etti Reyhan. Akşama nikah da var. Zaten fazla da kalamayız diyerek masaya oturdular.
O adama ne oldu acaba? Uzun zamandır ortalıklarda yok dedi Ali. Öldürmüş olmasınlar. O da geliyor aklıma ama adamın kimseyle husumeti yokmuş. Kendi halinde bir adammış. Hatta yaşadığı yerde sevenleri de var. Şükran'dan Mihriban hariç her, herkes nefret ediyor. Aynen öyle diye cevap verdi Murat. Siz dediniz ya, bu Necati cinayet işlemiş diye. Polise İsa'nın kayıp olduğunu bildirelim diye cevap verdi Murat. İyi olacak sanırım. Ali de onu destekledi. Reyhan, daha iyi misin kardeşim? İyiyim abi, iyiyim. Ali, yeni bir gelişme var mı sizin oralardan diyerek Suudi Arabistan'daki son olaylardan bahsediyordu Murat. Var. Babam hasta olduğu için özellikle bastırıyorlar. Tüm malımıza el koydular bile. Sadece ama sadece Suud'dakilere. Buradakilere bir şey yapamıyorlar. Bazı iş adamları yüksek para ödeyerek çıktılar. Babam için de kesilen bir bedel varmış. Onun pazarlığını yapıyoruz şu anda. Sen de tehlikede misin diye soran Reyhan oldu. Babam kadar değil. Ülkedeki mallar babamındı. Ben genelde ülke dışındakilerle ilgilenirdim. Tabii bir de baban hasta olduğu için ne isterlerse vereceğinizi biliyorlar diye Murat fikrini belirtti. Orası öyle tabii ki. Babam ülkesine dönmek istiyor. Aslında hepimiz istiyoruz. Ama bu zor, hatta şu an için imkansız gibi görünüyor. Ailelerden alınan var mı diye sordu Reyhan. Var elbette. Hatta ölenler de var. Ülkede durum çok kötüydü. Neden? İşkence Reyhan. Eğer istediklerini vermezsen işkence var. Direnen epey prens ve iş adamı var hapiste. Tek dertleri para mı bunların? Onlar genelde kendilerine yakın olmayanı tutukladılar. Yani fikren Amerika ve Britanya'yı sevenlerde sorun yok. İşleri çok iyi. Çok paralar istiyorlarmış dedi Murat. Evet, çok istiyorlar. Henüz babam için tam bir şey kesmediler. Babamı istiyorlar sürekli. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım aynı zamanda. Hakkımda tutuklama kararı var elbette. Ancak vatandaş olduğum için babam kadar tazyik de yok bana. E ya seni tutuklarlarsa dedi panikle Reyhan. Türkiye'den uzun bir süre çıkmayacağım inşallah. Tatil için nereyi ayarladın belli mi diye sordu Murat. Mihriban duymasın ama Antalya. Biz de bu akşam bir yerlere gideceğiz. Hayırdır? Her şey o kadar üst üste geldi. Biraz uzaklaşalım diye düşündük. Nereye belli mi? Kafamda birkaç yer var. Sekreterime söyledim. İlgileniyor. Ama biz yurt dışı. Çok iyi olur sizin için dedi Ali. İyi olacak inşallah.
Mihriban Ali'nin baban dediği adamın yanında oturmuş onu dinliyordu. Babam aylardır yatalak. Sadece gözlerini hareket ettirebiliyor. Bugün beni Murat aradığında acaba önemli dediği konu ne diye çok düşündüm. O güçlü bir adam. Bizimle işi olmaz. Hastanedeyiz o kadar. Hastanedeki odasına gittim. Bir Arap'la beni bekliyordu. Çok sıcak karşıladılar. Bilemezdim ki anlatacakları içimi dolduracakmış. Anlattı Murat Bey. O konuştukça ben dondum, titredim. Şekeri olan biriyim ben. İçim donarken dışım yandı. Bir ara kendimden geçer gibi oldum. Doktor çağırdılar. Anlatılanlar kaldırabileceğim şeyler değildi. Zavallı gülüme yapılanlar. Ben nasıl oldu da o düzmeceye inandım? Söyleyen babamdı benim. Aklım başıma geldiğinde annen yoktu. Ailesi de yoktu. Hepsi gitmişti buralardan. Babam aldığı para yedi sülalesine bakar diyordu. Ama aklım ondaydı. Görmeliydim onu. Soramadığım hesabı sormalıydım. Aradım. Onu o kadar çok aradım ki. Oysa yanı başımdaymış. Evin bodrumunda saklamış. Baba bile diyemiyorum ona. Derken önce kızının gözlerini sonra da kendi gözlerini sildi. Sen daha minicikken, daha dünyaya gözlerini açmaya hazır bile değilken, annen senden daha ayrılmaya dayanamayacakken koparmış seni canice. Koskoca adam katıla katıla ağlıyordu. Ellerini tutan elleri tutup dudaklarına götürdü. Sen bana Allah'ın hediyesisin kızım dedi kızına. Baba, kızından duyduğu baba kelimesiyle ona sıkıca sarıldı adam. Yılların acısını alırcasına ağlıyor. Tamam babam, tamam ben varım, bitti artık. Sen varsın, varsın yavrum, anası kokulu yavrum. Baba kız bir olup ağlaştılar. Annemin mezarını biliyor musun? Evet diye cevapladı adam. Beni götürür müsün? Elbette yavrum. Burada zaten, Eyüp'te. Hatta seni anneannen, deden, dayıların ve, ve teyzelerin ile de tanıştıracağım. Amcaların var, halaların, kocaman bir ailen. Biliyor musun? Akşam hepsi düğünde olacaklar. Senin kendi evin var mı? Diye sordu kız ilgiyle. Ben yıllardır kendi evimde yalnız yaşıyorum kızım. Baba, o zaman hani saydın ya ailemi. Ben senin evinden çıksam bugün gelin olarak. Babası kızına bir kez daha sarıldı. Teşekkür ederim kızım, teşekkür ederim. Adam kızından duyduklarına o kadar sevinmişti ki mutluluktan ağlıyordu bu sefer. Baba, Ali'ye soralım, o kabul ederse otelde hazırlanacaktım ben. Hemen yavrum, hemen soralım. Kızın elini tutarak ayağa kalktı. Gelinlik kızı olan babanın gururu vardı gözlerinde.
Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sesli kitabımızı dinlediğiniz için teşekkür ederiz.